bin dokuz yüz doksan yılında geleceği inşa etmeye başlayan İhlas Holding İnşaat Grubu, tamamladığı onlarca projeyle yüz binlerce insanın hayatına kaliteyle dokundu. Toplamda dört buçuk milyon metrekarelik inşaat alanında yirmi beş bin altı yüz adet konut ve bin yüz adet ticari üniteye ulaşan kalite yolculuğunda ilk adım İstanbul Bahçelievler'de inşa edilen İhlas Yuva Evleri oldu. yüz on bin altı yüz elli metrekarelik inşaat alanına sahip dokuz yüz doksan altı daire ve otuz yedi ticari üniteden oluşan İhlas Yuva Evleri bin dokuz yüz doksan iki yılında teslim edildi. Sakarya Akyazı Kuzuluk bölgesinde Türkiye'nin ilk termal devremülk projesi Kuzuluk Kaplıca Evleri hayata geçirildi. yüz on iki bin yetmiş sekiz metrekarelik inşaat alanında bin dört yüz yetmiş daire ve alışveriş merkezinden oluşan Kuzuluk Kaplıca Evleri bin dokuz yüz doksan altı yılında tamamlandı. İhlas Holding İnşaat Grubu yine bin dokuz yüz doksan altı yılında eğitimin temellerine inerek gençlerimize destek olmaya başladı. on yedi bin üç yüz elli metrekarelik kapalı alana ve doksan altı dersliğe sahip Marmara Evleri Eğitim Kampüsü hizmete açıldı. Hemen ardından bin dokuz yüz doksan yedi yılında otuz bin metrekare kapalı alanda yetmiş sekiz derslik ve altı yüz yatak kapasitesine sahip Bahçeli Evler Eğitim Kampüsü tamamlanarak hizmete açıldı. Beylikdüzü Yakuplu'da Marmara Evleri projelerinin ilki üç yüz doksan üç bin metrekarelik inşaat alanına sahip iki bin sekiz yüz elli altı daire ve yüz ticari ünitesiyle bin dokuz yüz doksan yedi yılında tamamlandı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İhlas Holding'in sembol yapılarından Genel Merkez Binası on altı bin beş yüz on yedi metrekarelik bir arsa üzerinde yetmiş üç bin metrekare inşaat alanı, beş yüz kişilik konferans salonu, yemekhane ve kapalı otoparkıyla hizmet vermeye başladı. Marmara Evleri birden sonra elli dört bin metrekare inşaat alanına sahip yüz otuz dört villadan oluşan Marmara Villaları bin dokuz yüz doksan dokuz yılında teslim edildi. Devamında iki bin bir yılında iki yüz elli altı bin metrekare inşaat alanına sahip iki bin yüz seksen altı daire ve doksan altı ticari ünitesiyle Marmara Evleri iki projesi yerleşime açıldı. İhlas Holding İnşaat Grubu'nun ilk tatil köyü projesi olan Yalova Armutlu Tatil Köyü iki yüz sekiz bin altı yüz otuz bir metrekarelik inşaat alanı ve iki bin yüz otuz altı apart dairesiyle iki bin dört yılında tamamlandı. on beş yılın ardından İhlas kalitesi Güzelce'ye taşındı. Kumburgaz'la Güzelce'nin birleştiği yamaçta tamamı deniz manzaralı Güzelşehir villaları yüz kırk yedi bin dokuz yüz doksan iki metrekare inşaat alanında altı yüz yetmiş beş villa, kırk altı ticari ünitesiyle iki bin sekiz yılında sahiplerine teslim edildi.
Ve Isparta Kule'ye geldi sıra. Bizim Evler markalı projelerle mutluluk aileleri ayrıcalık Isparta Kule'yi sarmaya başladı. yüz kırk sekiz bin üç yüz dört metrekare inşaat alanı, yedi yüz yirmi daire ve üç ticari ünitesiyle iki bin dokuzda teslim edilen Bizim Evler biri, yüz dokuz bin iki yüz yirmi dokuz metrekare inşaat alanı, beş yüz yirmi iki daire ve dokuz ticari ünitesiyle iki bin onda teslim edilen Bizim Evler iki, yüz yirmi dokuz bin altı yüz otuz bir metrekare inşaat alanı, altı yüz seksen daire ve bir ticari ünitesiyle iki bin on birde teslim edilen Bizim Evler üç ve yüz seksen bir bin altı yüz bir metrekare inşaat alanı, yedi yüz altmış iki daire ve yüz ticari ünitesiyle iki bin on ikide teslim edilen Bizim Evler dört projeleri takip etti. Bizim Evler projeleri devam ederken Güzelce yine İhlas kalitesiyle buluştu. Güzelşehir Fatih Villa sitesi altmış yedi bin yedi yüz on üç metrekare alan üzerinde yüz yetmiş iki villasıyla iki bin on birde tamamlandı. Beylikdüzü Yakuplu'da yüz yirmi iki bin altı yüz elli beş metrekarelik inşaat alanı, üç yüz doksan altı daire ve otuz sekiz ticari üniteden oluşan Marmara Evleri üç projesi iki bin on üçte tamamlandı. Bizim Evler'in Isparta Kule kalite yolculuğu beşincisiyle devam etti. yüz altı bin yedi yüz kırk bir metrekare inşaat alanına sahip yedi yüz on dairesiyle Bizim Evler beş, iki bin on dörtte teslim edildi. üç yüz on iki bin iki yüz doksan metrekare inşaat alanı, bin iki yüz yedi daire ve yüz on üç ticari ünitelik gökkuşağı ve yüz bir bin sekiz yüz otuz bir metrekarelik inşaat alanı, dört yüz elli dört daire ve kırk beş ticari ünitelik metro etaplarıyla Bizim Evler altı, iki bin on altıda sahipleriyle buluştu. Bizim Evler yedi, yüz kırk bin seksen dokuz metrekare inşaat alanı, beş yüz otuz iki daire ve kırk sekiz ticari ünitesiyle iki bin on yedide teslim edildi. iki bin yirmi yılında ise yedi yüz otuz bin yedi yüz dokuz metrekare inşaat alanında dört bin üç yüz elli altı konut ve altmış altı ticari ünitesiyle İhlas Holding İnşaat Grubu'nun en kapsamlı projelerinden Kristal Şehir tamamlandı. iki bin yirmi bir yılında Güzelce, İhlas kalitesine üçüncü kez merhaba dedi. iki yüz beş bin dokuz yüz altmış dokuz metrekarelik inşaat alanına sahip yedi yüz dokuz daire ve yüz on bir ticari üniteden oluşan Bizim Evler Güzelce teslim edildi. Beylikdüzü'nde yüz yetmiş dört bin dört yüz otuz üç metrekarelik inşaat alanı, altı yüz kırk daire ve kırk dört ticari üniteden oluşan Marmara Evleri dört ise iki bin yirmi bir yılında teslim edildi. Isparta Kule'nin incisi, Bizim Evler'in sekizincisi ise altmış iki bin elli sekiz metrekare inşaat alanı, iki yüz otuz altı daire ve yirmi dokuz ticari ünitesiyle iki bin yirmi bir yılında tamamlandı. iki bin yirmi üç yılı sonunda otuz dokuz bin iki yüz seksen beş metrekare inşaat alanına sahip yüz kırk beş daire ve on altı ticari ünitesiyle Bizim Evler dokuz ve yüz doksan dört bin sekiz yüz dört metrekare inşaat alanına sahip altı yüz kırk bir daire ve elli sekiz ticari ünitesiyle Bizim Evler on projeleri taahhüt edilenden bir yıl erken teslim edildi.
Halihazırda inşa süreci devam eden iki projesiyle İhlas Holding mutluluğu Türkiye'yi kucaklamaya devam ediyor. Isparta Kule'de yüz yetmiş dört bin dört yüz kırk bir metrekare inşaat alanına sahip beş yüz seksen iki daire ve elli beş ticari üniteden oluşan Bizim Evler on bir ve otuz dokuz bin dört yüz otuz üç metrekare inşaat alanında otuz beş kat, iki yüz doksan dokuz daire ve on altı ticari üniteden oluşan Kristal Kule'nin inşası sürüyor. Zemin etüdünün gerektirdiği teknik tedbirlerle radye temel ve tünel kalıp sistemleriyle inşa edilen Bizim Evler ve Marmara Evleri projeleri iki artı birden dört artı bire aile odaklı daire seçenekleri, çocuk oyun alanları, geniş peyzaj alanları, kapalı yüzme havuzu, fitness, sauna gibi donanımlara sahip sosyal tesisler, kapalı otopark, yirmi dört saat güvenlik ve tam beslemeli jeneratör imkanlarıyla yaşamı konforla buluşturuyor. Prestijin çıtasını her projesinde daha yükseğe taşıyan İhlas Holding İnşaat Grubu, kurulduğu günden bugüne inşa ettiği on binlerce konut ve yüzlerce ticari üniteyle ailelere mutluluk, yatırımcılara ise kazanç dolu bir gelecek sunuyor. İhlas Holding İnşaat Grubu. Temelinde güven, yapısında gelecek var.